Herkese merhabalar. Oğlak burçlarının iki bin yirmi üç yılını en içten dileklerimle kutluyorum arkadaşlar. Bugün size iki bin yirmi üç yılında gezegen geçişlerinden bahsetmek istiyorum. Ee, ilk başta Plüto sizin birinci evinizden çıkmak üzere artık sizi rahat bırakacak ve ikinci evinize, para evinize geçecek. Para ile ilgili yeni gündemler yaşayacaksınız. Ee, Plüto derinleşmek demektir, e, köklü değişim demektir. Gittiği yerde çok uzun yıllar boyunca kalır. Yaklaşık iki bin kırk yıllarına kadar e, kalacak burada ve çok uzun süren bir yolculukta sizin paraya bakış açınızı, parayla ilgili özgürlüklerinizi e, sınayacak ve sınavdan geçirecek ve size köklü değişiklikler yapacak. Satür, pardon, Plüto gittiği yerde paldır küldür değildir. Siz onun geçişinde belki de olayı hiç anlamayabilirsiniz ama sizi mutlaka çıkışında köklü değişiklikler yapar. Tıpkı sizin e, birinci evinizden geçtiğinde sizin kendi kimliğinizle ilgili dönüşümler, değişimler yarattığı gibi. E, iki bin sekiz yılından beri oldukça fazla değiştiğinizi, değişiklikler yaşadığınızı düşünüyorum. E, şimdi de artık sizin para evinizden geçiş yapacak ve dediğim gibi iki bin kırk yıllarına kadar e, bu geçişi gerçekleştirecek ve sizin paraya olan bakış açınızı değiştirecek. Bu ilk ne zaman olacak? yirmi üç Mart'ta e, Kova'ya girecek ve bir derecelere kadar gelecek ve oradan tekrardan e, size bir fragman izletecek bu sene parayla ilgili Mart ayından sonra, sonra tekrar e, Oğlak'a dönüp iki bin yirmi dört yılından sonra artık tamamen bir daha Oğlak'a geri dönmemek üzere Plüto Kova burcunda seyahatini devam edecek. Sizi de paradan sınayacak, parayla ilgili e, değişimler, dönüşümler e, yapacak. Eğer sizin e, olumlu gelen bir gezegeniniz var ise haritanızda bu size olumlu sonuçlar verecektir. E, bir Mars'la, bir Venüs'le, bir Güneş'le teması, olumlu teması, olumlu sonuçlar getirecektir. Olumsuz teması da olumsuz sonuçlar getirecektir. Sizin burada natal haritanız çok çok önemli. Doğum haritanız yani. Ee, Satürn'e gelecek olursak yedi Mart'ta e, Satürn burç değiştirecek ve balığa geçecek. Sizin üçüncü evinize gelecek ve üçüncü ev kardeşler evidir, yakın çevre evidir.
Eğitimler, sertifikalar evidir. Siz bu alanda e, yeni bir gündem yaşamaya başlayacaksınız. Belki eğitiminiz varsa onu tamamlayacaksınız. Belki o eğitimleri e, kontrol altına alacaksınız. E, belki kardeşlerinizle aranızda var olan e, anlaşmazlıklar varsa buralarda bir anlaşmaya varacaksınız. Neden anlaşma diyorum? Çünkü Satürn gittiği yere baskı yapar ve kontrol altına alır. E, Belki balık olduğu için belki kardeşlerinize olan inancınız, e, boş vermiş davranışlarınız var ise belki de bunları daha sorumlu hale e, getirebilirsiniz. Satürn'ün seyahatinden bahsetmek istiyorum şimdi size. Satürn şöyle bir e, gündem yaratır. Hmm, Gittiği ilk on derecede, bu da iki bin yirmi üç yılında olacak. Gittiği ilk on derecede ilk önce kriz yaratır. Orayı alt üst eder, karma karışık eder, darma duman eder ve ondan sonra size ikinci on derecelik dekanda size bir karar vermenizi bekler. Der ki siz artık bu konuda size yapacağımı yaptım, kaosu yarattım, öğretmenliğimi yaptım. Çünkü Satürn eli sopalı öğretmendir. Öğretmenliğimi yaptım. Artık senin bu konuyla ilgili, bu alanla ilgili kardeşler, eğitimler, sertifikalarla ilgili artık nasıl bir yol alman gerektiği konusunda karar vermeni bekliyorum de, der. Satürn sorumluluk almak demektir. Sorumluluğunu almazsan eğer e, sana bir sonraki döngüsünde, yani yirmi dokuz buçuk yılda bir döner e, bir zodyakta, bir sonraki döngüsünde çok daha fazla büyük e, kaosla gelir ve orayı tekrardan sana e, düzene sokmak için e, karıştırır ortalığı, öyle söyleyeyim. O yüzden ikinci on derecelik, derecelik dekanında böyle bir karmaşa yaratır ve son on derecelik dekanında da e, artık size der ki e, ödülünü vereceğim. Ama şöyle ödül verir. Eğer siz buraya planlı bir şekilde, e, kontrollü bir şekilde o sorumluluk bilinciyle hareket ederseniz ödülünüz büyük olacaktır. Ama eğer ki siz burada e, kader, kısmet e, hareketiyle, kafasıyla davranırsanız o zaman kendi istediği kadar ödül verecektir ama kesin ödül verir. Yani o yüzden e, Satürn'ün gelişini iyi planlamak gerekiyor arkadaşlar. Sizin e, üçüncü evinize geliyor, kardeşler evinize geliyor. O zaman kardeşlerinizle, eğitimlerinizle ilgili, sertifikalarınızla ilgili ne karar veriyorsunuz, sorumluluklarınızı aldın mı diye bu sene size bir karmaşıklık yaratacak ve siz de burada eğer sorumluluğunuzu alırsanız iki bin yirmi beş yılına doğru siz ödülünüzü çok güzel alırsınız. O yüzden bunu iyi kontrol altına alıp doğru hareket etmekte fayda var. Ee, Jüpiter yirmi Aralık'ta dördüncü evinize girdi. Ailenizde bir kalabalıklaşma söz konusu olabilir. Aile evidir dördüncü ev. Köklerimiz demektir. Köklerinizle ilgili oldukça fazla e, bolluk bereketle ilgili, e, neşeyle ilgili keyifli günler yaşıyor olduğunuzu düşünüyorum.
on altı Mayıs'a kadar burada kalacak. Eğer burada çözüm, aileyle ilgili çözmeniz gereken konularınız varsa bu konular üzerine bu bolluk bereket geçişinde eğilmeniz ve buranın gündemini çok daha fazla artırabilecek potansiyele sahipsiniz. Elinizden ne geliyorsa farkındalığınız her ne ise. on altı Mayıs'tan sonra Jüpiter sizin beşinci evinize girecek ve beşinci evi çocuklar evidir, sanat evidir, aşk evidir, şans evidir, şanslı gündemler, ego evidir. Ya sizin on altı Mayıs'tan sonra sanatla ilgili faaliyetleriniz, belki kendinizi ego dediğimiz zaman kendini bilmektir aslında. Yani hava atmak değil, işte havalı durmak değil, egolu davranmayı öğrenmeniz ya da işte ben demeyi öğrendiğiniz noktayı hatırlatabilir size. Bu konuda oldukça fazla kendinizi ön plana koyacağınız bir dönemde yaşayabilirsiniz. Şansınız artabilir. Çocuklarınızla ilgili güzel gündemler yaşayabilirsiniz. Eğer sanatla ilgileniyorsanız e, sanatsal faaliyetlerinizde oldukça fazla gündemler yaşayabilirsiniz ve bu Boğa burcu olduğu için de bu size kalıcı gündemler getirecektir. En son olarak da on yedi Temmuz'da ay düğümleri burç değiştiriyor. Zaten sizin şu anda beşinci evinizde, artık sizin dördüncü evinize gelecek. Dördüncü ev ve onuncu ev arasında bu seyahatte size diyecek ki kariyeri bırak, hedefleri bırak, aileye dön diyecek. Ailenize dönmek isteyecekleriniz, isteyeceksiniz. Ailenizle ilgili gündemler düşüneceksiniz. Hedefleriniz hep ailenize yönelik olacaktır. Bu ay düğümleri geçişinde daha çok sizin hayatınızda Temmuz ayından sonra bir buçuk yıl boyunca sizin e, gündeminizde aileniz, aile faaliyetleriniz, ailede alacağınız hareketler çok çok daha ön planda olacaktır ve buradan size e, gökyüzü fırsatlar verecektir. Son olarak da şunu eklemek istiyorum. Eğer sizin haritanızda demin dediğim gibi bu gezegen geçişlerinde sizin kendi güneşiniz, Mars'ınız, Venüs'ünüz ve diğer gezegenleriniz olumlu açı yapıyorsa olumlu şeyler yaşayacaksınız. E, eğer zorlu açılar e, var ise, zorlu açı yapacaksa o zaman da zorlu gündemler yaşayacaksınız demektir bu. Ee, kendinize çok iyi bakın. iki bin yirmi üç yılı size gerçekten çok hoşlukla gelsin. Ee, oldukça zorlu bir taraftan geçti gezegenler sizin bu pandemi döneminden beri size oldukça fazla değiştirdi. Bundan sonra artık rahatlama dönemine doğru gidiyorsunuz. Son adımlar diyebiliriz. Kendinize iyi bakın. Yeni yıl size mutluluk, neşe, huzur ve keyif getirsin. Hoşça kalın.